İşte karşınızda yılın en iyi kadın oyuncusu. Renk Duygun.
Hayatımıza çocuk oyuncu olarak girdi. dokuz film ve yedi unutulmaz dizide oynadı. Duayen oyuncular Zerrin ve Mithat Duygun'un sevimli kızları artık şanı Orta Doğu'ya varan gerçek bir star.
Canım arkadaşım, seni tebriklerle sahneye davet ediyorum.
Aşkım, sen bu ödülü zaten çoktan hak ettin.
Ay bebeğim, tebrikler. Canım kızım. <laughs> Ne de olsa benim kızım.
Teşekkür konuşman tatlım. Teşekkür ederim. Ee, öncelikle beni oyunculuğa yönelten anneme ve babama...
İyi misin Renkçiğim?
İyi, iyiyim. Anneme ve babama çok teşekkür... Niye teşekkür ediyorsam? Ben sizin yüzünüzden çocukluğumu yaşayamadım. Daha yürümeyi öğrenmeden kameraları sırıtmayı öğrendim ben.
Ay, <laughs> Renk, nasıl bir şaka bu çocuğum?
Şaka değil anneciğim. Bu herkesin yüzünüze gülüp arkanızdan konuştuğu yalan dünyadan gerçekten çok sıkıldım. Ben kendimi çok yalnız hissediyorum.
İyi misin Renkçiğim?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Beni bugünlere getiren anneme ve babama çok teşekkür ederim.
Renk Hanım bu tarafa lütfen. Renk Hanım babanızı göremedim.
Babam bir sinema filmi için yurt dışında.
Aşk filmi mi acaba? Hayır yani yeni sevgilisi Jale Hanım'la gitmişler diye duyduk da.
Ah, Jale mi? Ayol hangi Jale bu?
Ee, Fırat'cığım annem de babam da bekar insanlar. İstediklerini yapmakta özgürler değil mi?
<laughs> Tabii ki. Ee, özgürüz biz yani, özgür çiftler. <laughs> Ayrıldık.
Şimdi öyle diyorsunuz ama yani bir alışveriş merkezinde saç saça baş başa kavga ettiğiniz söyleniyor.
Kim? Biz mi? <laughs> Ay hiç olur mu öyle şey? Biz e, Mithat Bey'le ayrılmış olabiliriz ama e, her zaman çok medeni bir ilişkimiz vardır kendisiyle. Ayrıca benim ağzımdan Mithat'la ilgili tek bir kötü söz duyamazsınız. Size de söyletmem.
Ahlaksız herif. Ahlaksız, terbiyesiz herif. Ay, o Jale var ya o Jale.
Anneciğim.
O Jale senden bile küçük.
Anneciğim.
Yok dayanamayacağım yani ben ne diyeyim, senin baban bu. Senin baban bu azgın teki Mithat.
Anneciğim. Anneciğim lütfen biraz sakin. Çok içtin zaten.
Aman canım, alkolik miyim ben? Sinirim bozuluyor.
Sultanım, yeni Türkiye Hanım, yeni Filiz'im, yeni Hülya'm. Kurban olurum. Renk Hanım, harikasınız. Harikasınız.
Teşekkür ederim ama ben sizi çıkaramadım.
Ben çıkarayım. Efendim ben Halay, Zeki Halay. Meşhur halay yapımı C E O'su olurum kendim. Harika bir böyle reyting bombası patlatacak projeyle geliyorum. Projenin ismine bak, Zeynep Öğretmen. Ee, harika bir senaryo, inanılmaz bir yönetmen. Başına da sizi koyduk mu harika olacak.
Renk Hanım A plus bir oyuncudur Zeki Bey. Yani kendisi kereste tüccarından bozma yapımcılarla çalışmaz. Hadi canım gel.
Yani suçumuz kereste satmak. Menajer de öngörülü olur. Bendeki yıldız geçenin Saadet Hanım.
Saadetçiğim sen de öyle yüzüne yüzüne biraz ayıp olmadı mı?
Yani canım benim işim sen edemediğin ayıpları etmek değil mi? Yani iyi polis kötü polis.
Güzel. Ya hepsi gitti şimdi bunların ya.
Elbiseniz hangi tasarımcıya ait?
Evet, bir tane bir çıkabilir miyiz? Bir dakika. Ee, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Elbiseniz hangi modacıya ait Renk Hanım?
Ee, Aras abi iyi akşamlar. Ee, yakıyorsunuz yine.
Teşekkürler Fırat'cığım.
Aras abi yani şimdi diyorum ki artık bir evlenme teklif etmenin zamanı gelmedi mi? Hani şu ilişkiye bir isim koysak. Yalnız ilişkiye isim koyacağız diye de şimdi ilişkinin adını Muammer koymayın ha. Evlilik teklifi diyorum ne zaman?
Arkadaşlar sağ olun ama evlilik için biraz erken değil mi?
Bu, burada bir surat düştü şimdi. Renk Hanım'ın surat düştü. Renk Hanım evlenme teklifi bekliyorsunuz galiba.
Niye beklemeyeyim Fırat'cığım? Ben kadın değil miyim? Her kadın sevdiği adamla evlenmek ister, öyle değil mi?
Renk ne yapıyorsun sen?
Aras biz niye evlenmiyoruz?
Renk ne yapıyorsun? Kameralar var burada.
Aa kameralar. Ünlüyüm diye çok sevildiğimi sanmayın sakın kameralar. Aras Bey evlilik teklifi lafını duyunca ölü taklidi yapıyor. Niye yapmasın ki? <laughs> Zaten beni aldatıyor.
Oo, olay. Manşet bomba. Yaklaş.
Hiç saklama Aras'cığım, her şeyi biliyorum.
Yakala ifade, yakala ifade. Evlilik teklifi diyorum ne zaman?
Arkadaşlar sağ olun ama evlilik için biraz erken değil mi?
Burada bir surat düştü şimdi. Renk Hanım'ın surat düştü. Renk Hanım evlenme teklifi bekliyorsunuz galiba.
Arkadaşlar iyi geceler. Çok yorgunuz gerçekten.
Aras abi.
Bir poz alabilir miyiz?